Murat Tamer Beşiktaş'ta kabus gibi senaryolar bir kez daha sahneleniyor. Evinde Gençler Birliği'ne yenilen siyah-beyazlı ekip, son beş sezonda olduğu gibi zirveden erken kopmak üzere. Ole Gunnar Solskjaer'in gönderilmesi ve Sergen Yalçın'ın göreve gelişiyle filizlenen umutlar yerini yine karamsarlığa bıraktı. Son beş sezonda yarışa kasım ayında veda eden Kartal, bu defa ekim ayı bitmeden şampiyonluk yarışında ağır yara aldı. Sergen Yalçın'ın takımın başında çıktığı yedi maçta on puan kaybetmesi, camiada derin bir hayal kırıklığına yol açtı. Yalçın eleştirildi, lider Galatasaray ile aradaki puan farkı on ikiye çıkmış durumda. Bir maçı eksik olan siyah-beyazlılar zorlu Konyaspor deplasmanında kazansa bile fark yine büyük olacak. Beşiktaş'ın oyun performansındaki istikrar eksikliği dikkati çekerken, teknik direktör Sergen Yalçın'ın oyuncu tercihleri de büyük tepki topladı. Özellikle altı milyon avro bonservis bedeli ödenen Taylan Bulut'un yerine devre arasında kesin olarak gönderilecek olan Svensson'un tercih edilmesi eleştirileri beraberinde getirdi.